Evet, zenginliğin tadını çıkarıyorum bu zamanlar. Oh, zenginlik çok güzel bir şey. Ama yaşlandıkça paralarımız bitiyor.
Aa, çok fakirim. Birazcık para verir misin?
Oo.
Aa, şuraya yeni birisi taşınmış.
Golden Apple'lar da çok güzelmiş. Hemen gücümü de aldım. Kahvaltı bir dediğim böyle olmuş. Ah bana ne sesime neler oluyor benim.
Tık tık.
Kim nerede? Heh. Şimdi ne yapıyorsun?
Bana birazcık para verir misin?
Git. Hayır, param yok, git. Git yanımdan. Git. Evimin içine gireyim ya.
Çok fakirim. Hiç kimse beni sevmiyor.
Aa, o fakir acaba para versem mi? Ona birkaç tane golden apple da vereyim. Anca ona yeter canım. Of, nereye gitsem? Aa, düştüm düştüm. Ay. Hemen eve, şu evime gideyim. Mutfağa geldim. Golden Apple'dan hepsini vereyim ona. Çok acıkıyor fakir.
Hadi beni kurtar.
Bu kim ya? Kim konuşuyor? Evimde bir şey mi var? Bir anda dedik Arda abi beni kurtar. Allah Allah. Aa, insan çık lan evimden. İşi oluyor işi. Çık lan. Çık lan. Salak. Param nerede? Ha, param diğer evimdeydi. Hemen şuna hemen gideyim diğer evime de ona 64'lük de diamond vereyim de birazcık.
Ha, birazcık para versene o zengin.
Dur lan. Vereceğiz sana, sabret. Sabretmesine mi bilmiyorsun oğlum? Bak lol. Aa, kutup ayısıları burada. Kutup ayı.
Ah, ah.
Kutup ayısı bana veriyor. Aa, vurma vurma eşek. Eşek iş.
Zengin abi seni kurtarmaya geliyorum.
Gelme ya, gelme gelme ya. Git kendine ya fakir ya.
Hı.
Benim derdim bana yeter. Seninki de gelmesin işte. Ya bunlar gidin ya eşekler ya.
Ah.
Gitsenize ya, gidin gidin. Hey, pş.
Fakirim.
Gitsenize.
Ah. Ah.
Ya yardım etsene ya. Bir tane golden apple yemeliyim.
Ay çok fakir.
Hala bu fakir diyor ya. Gelsene.
Tamam geliyorum. Zengin abi ama sen diyorsun ki gelmeye karışma.
Ya gel gel, bunlar beni dövecek dövecek. Sen de yavrun gel hele. Fakir gel lan buraya.
Şu yavruyu sen öldür. Gelsene. Hey!
Zengin abi tamam.
Hala zengin abi bana diyor. Şunu öldür şunu. Aa!
Ay.
Aferin. Al sana yemek de geldi azıcık. Ha şimdi gideyim o yavruyu öldür sana. Beni kurtardığın için de sana üstüne üstüne yine 64'lük diamond vereceğim.
Vermedin ki zengin abi.
Vereceğim birazdan. Şu çocuğu sevindirek değil mi?
Ha. Ben şunu öldüremedim. Çok üzüldüm.
Aa, ya bu kapı da ne ya? Açıyorum. Bu kapı da adamın sinirini getiriyor.
Ay.
Ha. Gel lan buraya fakir.
Tam kutup ayısını öldüreceğim.
Neredesin? Gel lan. Döverim ha seni, gel.
Kaçtı.
Neredesin?
Şuradayım.
Göremiyorum lan seni ben.
Tamam zengin abi git.
Ya gelsene. Niye seni çağırıyorum? Gelmiyorsun.
Zengin abi vurma, kanım çok az kaldı.
Al sana golden apple. Onu ye. Kanın çoğalır.
Tamam.
Gel buraya.
Zengin abi.
Ne bak şimdi sana para da vereceğim.
Zengin abi teşekkür ederim.
Gel gel, daha 2 tane diamond vereceğim sana. Al sana.
Evet.
Al. Yeter mi sana?
Zengin abi.
Evinde üşüyor musun sen?
Evet. Evet. Çok.
O zaman şu tamircide eşyalarım olacaktı. Orada zırhım olmalı.
Ah.
Evet.
Tamam zengin abi. Tamam ya.
Hemen çıkayım şuraya. Ay imleçim bitiyor. Evet, zırh zırh zırh. Bu kadar zırh vereyim de evinde üşümesin. Dur bir tane kılıç da vereyim sana.
Zengin abi.
Kılıç. Evet aldım. Hemen sana vereceğim. Aa! Vay lan o neydi? Kafam çatıya değdi. Kafam çok ağrıyor. Ah yaramadı takak. Ay ana. Nasıl vurdu lan kapı? Kafam çok ağrıyor.
Zengin abi hemen kendime zırh yapayım mı? Vereceğim sana.
Hayır al. Zırh mırh yapmayacaksın. Sana hazır zırh veriyorum işte. Kendini giyirsin. Sana bak en iyi şeyleri veriyorum.
Al.
Dikkatli kullan. Hem dur sana bir kılıç da vereceğim.
Ama iki tane bot verdin.
<clears throat> Bir şey olmaz. Al sana kılıç da.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı vermedim mi sana?
Verdin ama
Ya bot. Bot verdim. O zaman sana şey vermedim sanırım.
kutup ayısı.
Ay pantolon vermedim sana değil mi? Hemen şurada bir tane binam olacaktı.
Evet.
Onu inşa etmiştim. Oradan sana bir tane getirebilirim.
Tamam zengin abi. Şu kutup ayısını öldüreyim ben de.
Hadi çabuk ol. Elini çabuk tut.
Zengin abi çok hızlı konuşuyor.
Ya dur şuraya 2 dakika gidelim ya, kendimi çok yordum. Ya ha. Sana pantolon vermedim.
Zengin abi.
Efendim.
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Sen bana bir tane ev verebilir misin?
Veririm. Neredesin? Çabuk gel buraya.
Tamam hemen.
Çabuk hızlı hızlı gel. Hızlı hızlı.
Tamam hemen.
Neredesin? Ben şu çok güzel evimin yanındayım. Bu evi çok güzel inşa ettirdim. Tam 110 trilyon verdim ha. O evi yapmak için.
Zengin abi çok.
<clears throat> Al. Al şu pantolonunu da. Al lan. Hadi ver sana, sana göre bir ev buldum bile. Gel buraya. Peşimden gel.
Neredesin?
Buradayım, gel. Oyun alanım var, bir de bakkalım var. İkisinde çalış. Hangisinde çalışmak istersin?
Bakkal.
Tamam, bakkal şu beyazı.
Tamam zengin.
Şurası da oyun alanı. Şimdi gel merdivenlerden yukarı çık, sana evini göstereceğim.
Gelirim zengin abi.
Hadi gel. Neredesin?
Tırmanıyorum merdivenlerle.
Gel.
Hadi.
Evet, içeri gel. İçeri gel, gel.
Ay.
Evet. Burada zırhlarım var. Evet, görüyorsun. Zırhlarım bayağı bir çok.
Tamam zengin.
Çalışma masam var. Şurada da çöp. Diğer sandık çöp.
Tamam zengin abi.
Burası da yemek.
Yemek sanırım.
Evet, yemekte golden apple'larım da var. Güle güle kullan.
Tamam.
Bakkalını da iyi kullan, tamam mı?
Tamam zengin abi.
Hadi kap.
Oradaki zırhları alabilir miyim?
Hayır, orada kalsın. Bazı onlar gecelik olsun sana.
Zengin.
Hemen oyun alanına gidiyorum.
Ben bakkalı açmaya gidiyorum zengin abi.
Zıplıyorum. Tamam, bakkal orada, evet. Şimdi kendime bu şu kaydırağından atlayacağım.
Tamam zengin abi.
Tru, tru, tru.
Zengin abi bir şey.
Evet, kumda oynayacağım. Kum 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 kum. Kumda oynamak çok güzel.
Zengin abi bakkaldaki her şeyi herkese mi paralı satacağım, sana bile mi?
Evet. Hayır, bana değil. Aa, trambolinime gitmek istiyorum. Trambolin.
Ben oradan bir şeyler alabilir miyim?
Bana söyleyeceksin, izinli alacaksın. Ama senin yemeklerin bayağı bir fazla sana göre.
Tamam zengin abi.
Çıp. Ne güzel zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum.
Sanırım şu sadaka. Sadaka.
Zıplıyorum, zıplıyorum. Evet, yeterli, o trambolinden çok zıpladı.
Sadaka.
Şimdi müzik çalmaya. Ele, ejderha kafalarda demiş. Uy, bu ne biçim şey? Na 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 ni na na dari dari dari.
Evet çok. Ben de zengin oldum artık.
Evet, çok oynadım. Kitap da okuduğum gibi geldi bana. Hemen o insan partisi. Al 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 hücum. Aha lan bu ne? Düş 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 düş.
Zengin abi ben de öldüreceğim. İnsanları. Ay zengin abi düştüm.
Ben çıkabilme yolunu öğrendim. İyi çıktım bile. Sadece orada gez fakir. Aa düş düş.
Ay zengin abi.
Tak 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 güm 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 güm.
Ben de vurdum.
Aa ari ari ari. Oha lan. Lan tek mermide öldüler lan bunlar. Bu yok bilmiyorlar. Aa sen de buradamışsın. Gel gel korkma korkma benden babanım ben sen. Baldı çok güzel ulan.
Zengin abi.
Dur havuzumda biraz yüzmeye gideceğim.
Ben de yüzebilir miyim?
Gel yüz.
Temizleyeceğim.
Tamam bak burada köpeklerim var.
Ama bana...
Havuzumu korumaya yardımcı oluyorlar.
Tamam zengin abi. Şey bana tavuk tüy vermelisin yoksa temizleyemem havuzunu.
Giriş ücreti 10 lira.
Ben de mi vereceğim?
Hayır sen verme. Oh dur ayaklarımı suyun içine sokayım.
Nerede?
Evet şurada ilkten yüzeyim.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çıp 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 çıp. Çok hızlı yüzüyorum. Çıp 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 çıp.
10 tane para
Oy birazcık şezlongda uzanmalıyım ya.
koyacağım.
Şezlong o.
Zengin abi 10 tane para koydum.
Aa başım başım duvara değiyor. Başım başım. Ana. Başım çok pis ağrıdı.
Zengin abi bana tavukla.
Aa suyun içinde güzel yüzüyorsun. Yüzmen var mı? Yüzmeyi biliyor musun?
Evet.
Bazen havuzda yatmak istiyorsan burada yatak var. Yani böyle yazın ben hep buralarda yatıyorum ben. Herkes biliyor ben yazın buralarda yattığımı.
Tam da zengin abi sen bir şey diyeceğim.
Söyle neredesin?
Ben burada kaldım.
Aa orada mı kaldı? Zıplasana.
Şunu kıracağım. Geri koyacağım ama.
Hadi koy oraya lan.
Geldi mi? Hayır gelmedi bana.
Eşek! Sana gidi hain eşek olayım.
Zengin abi vurma.
Eşek eşek. Niye kırdın lan şezlongumu?
Ama zengin abi orada kalmıştım.
Çık lan havuza çık lan eşek.
Ama ben tüy lazım.
Tam temizleme git bak haline.
Temizlerim.
Çocuğa bak hele. Adamın asabını bozdu. Çık.
Tamam Golden Apple'ımı yiyeceğim zengin abi.
Hadi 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 hadi. Golden Apple'ına da sıçarım ha. Çocuk dedik çocuk dedik. Aha bu ne? Oha oha. Nereye gittin lan? La buradaymış.
Ben öldürdüm.
Allah Allah.
Vurdum.
Bu kayboluyor. Seni yakalarsam öldüreceğim. La burada kim yatağı buraya koydu ya? Bir tane eşek var. Ya şu fakir de var ya.
Aa, yemek pişireyim de.
Evime gidiyorum.
Yemek pişireceğim.
Evime gidiyorum.
Du, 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 du. La girmeyin lan evime. Sizin de malınız. Ben bunu kaç trilyona yaptım. Çıkın lan. Bir de içeri giriyorlar ya. Yemek pişirmeliyim ben. Çıkın oradan, çıkın.
Kendime şuradan eşyalar yapayım.
O yemeğimi pişirmeliyim ya. Akşam oldu. İftar vakti olacak.
Zengin abi.
Aa, ben bugün oruç tutmamıştım, pardon. <laughs> Golden Apple'larımı hepsini o. Aa, buradaymış. Hemen yemek pişireyim. İnek etinden 3 tane de aa.
Bu ne?
Evet, fırınımda yemek pişecek.
Zengin abi. Zengin abi, nakaras meyvesi nedir?
Ha, o seni yediğinde ışınlıyor. Evet.
Tamam Zengin abi.
Benim de kanatlarım var. Ha, pış, pış, kuş gibi uçarım ben. Evet, fırınım yanıyor. Akşam yerim akşam. Çok acıktım. Yarın oruç tutmalıyım ben ya. Hiç namaz kılmalıyım. Hadi. Hadi. Dur, abdest alak şuradan. Dur.
Zengin abi.
Evet, abdestimi bozdum ya. Hemen kendimi içine sokayım. Evet.
Aha, ben nasıl abdest alacağım?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çıkış. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Dur şöyle.
Evet, hadi namazımı kıldım.
Eve gireyim.
Oh. Kur'an'ımı da okumalıyım ama Kur'an burada yok sanırım. Nerede satılır acaba? Aa! Ya ben kafamı niye o kadar vuruyorum ya? Kafam çok ağrıyor ya. Ana! Kafam biliyorlar ağrıyor hala bana.
Aa, birisi bana vuruyor. Golem bana vurdu. Zengin.
Golemden uzaklaş, o benim köyümü koruyor derken bazen vuruyor. Bazen hataları çok. Özür dilerim. Aa, bu bina çok güzel ya. Ama binayı tasarlamak için ne yaptım? Mutfağı çok güzel.
Tamam. Arda bitsin.
Masasını yapmayı unuttum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like butonuna da basmayı da unutmayın dediğim gibi görüşürüz.